Başarılı geçen on beş günlük adaptasyon sürecinin ardından hem yaşlının kurum ile bağ kurması hem de bizim o süreçte yaşlımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda artık çalışmalarımıza başlıyoruz. Yaşlılarımızın yetkinlikleri, sevdikleri şeyler, hobileri veya ilgilendiği alanlar bizim için çok kıymetli oluyor. Burada sürdürülebilirliği ve yaşlının mutluluğunu gözetebilmemiz için yaşlının neler konuşmak istediğini, hangi etkinlikleri yapmak istediği bizim için kıymetli. Tam da bu noktada işbirliğim aslında kurum sosyal hizmet uzmanı ile birlikte olmaktadır. Yaşlının hangi etkinliği yapmak istediğine, hangi saat aralığında kahve içmek istediğine, hangi müzik aletinden hoşlandığını veya hangi sohbeti yapmak istediği bizim için kıymetli. Ve yaşlıya bu alanı açtığımda mutluluğunu ve sürdürülebilirliğini günden güne arttırmış bulunmaktayım.